Cihaz.TV'ye hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Ali Osman Uz. Bu videoda Game Garage'ın Hero 5A RTX 4000 kod adlı AMD Ryzen 5 7500F işlemcili ve RTX 4060 ekran kartlı hazır sistemini inceleyeceğim. Bu işlemci arkadaşlar yeni bir işlemci, fiyat performans konusunda iddialı bir işlemci. AMD'nin Ryzen 7000 serisindeki yani yeni AM5 platformundaki en ucuz işlemci karşınızda olacak arkadaşlar. Performansıyla şaşırtan bir işlemci, o yüzden testleri dikkatle izlemenizi öneriyorum. Bu videoda bu bilgisayarın hem 11 oyunda testini bulacaksınız. FPS testleri, sıcaklık testleri, hem Cinebench R23 testi hem de Adobe Premiere'de render testi olacak. Oldukça detaylı bir video hazırlamaya çalıştım. Büyük emek verdim. Lütfen bu videoyu beğeniyorsanız beğen tuşuna tıklamayı unutmayın arkadaşlar. Şimdi bilgisayarımızın işlemci özellikleriyle videomuza başlıyoruz. Bilgisayarımızın işlemcisi AMD'nin Ryzen 5 7500F modeli Raphael kod adlı AMD Zen 4 mimarisini bünyesinde barındıran bu işlemci 5 nanometre FinFET litografi ile üretilmiş 7. nesil Ryzen işlemciler arasındaki en uygun fiyatlı model olan Ryzen 5 7500F bizlere 6 çekirdek ve 12 thread sunuyor. 3.7 GHz temel, 5 GHz boost frekans hızlarında çalışabilen bu işlemcide 32 MB L3 tampon bellek bulunuyor. İşlemcimiz 65 Watt TDP değerine sahip ve yük altında 70 Watt civarı güç çekebiliyor. İşlemcinin içerisinde dahili GPU bulunmuyor, yani bu sistemden görüntü almak için mutlaka bir ekran kartı takmanız gerekecek. AMD'nin AM5 platformunda çalışan Ryzen 5 7500F normalde AMD'nin Wraith stok soğutucusu ile geliyor. Bu işlemci 5 GHz frekans hızını rahatlıkla gördüğü için yüksek sıcaklık değerlerine ulaşabiliyor. Ben bu bilgisayarda Dark Flash DX120 adlı 120 mm'lik sıvı soğutma sistemini kullanmayı tercih ettim. Stok soğutucu ile 97-98 dereceleri görebilen Ryzen 5 7500F bu sıvı soğutma sistemiyle oyunlarda 77 dereceyi geçmeden çalıştı. Bu bilgisayarı satın almak isteyenlerin sisteme özel indirimli fiyatla satılan Dark Flash DX120 sıvı soğutma sistemini tercih etmesini kesinlikle öneriyorum. AMD Ryzen 5 7500F'in performansını Cinebench R23 ve Adobe Premiere Pro ile render alarak test ettim. Cinebench R23'te yaptığım testte Ryzen 5 7500F çoklu çekirdekte 13.832 puan, tek çekirdekte ise 1780 puan aldı. Bir kıyaslama yapacak olursak bu işlemci Intel'in Core i5 12400F modelini hem tek çekirdekte hem de çoklu çekirdekte rahatlıkla geçiyor. Core i5 13400F ile kıyasladığımızda ise tek çekirdekte öne geçen Ryzen 5 7500F çoklu çekirdekte i5 13400F'in biraz gerisinde kalıyor. Tabii ki bunlar sentetik benchmark sonuçları olduğu için asıl kıyaslamayı oyunlarla yapmak gerekiyor. Bu işlemciyle 11 oyunda yaptığım FPS testlerini videonun ilerleyen dakikalarında sizlerle paylaşacağım.
Adobe Premiere Pro tarafında ise 5 dakika uzunlukta bir 4K örnek videonun çıkışını alarak iki farklı test gerçekleştirdim. İlk testi H264 kodekte 1080p YouTube presetle render alarak yaptım ve bu render işlemi 1 dakika 47 saniye sürdü. İkinci testte ise H264 4K YouTube presetle render aldım. 4K render işlemi 4 dakika 41 saniyede bitti. Bu render sonuçları bu işlemcinin video render tarafında Intel Core i5 13400F'e bile ciddi anlamda fark attığını gösteriyor. Benzer testi i5 13400F ve RTX 3060 ile yaptığımda 1080p render süresi 2 dakika 4 saniye, 4K render süresi 5 dakika 26 saniye civarında çıkmıştı. Şunu da unutmadan belirteyim, bu bilgisayarın işlemci özelleştirme seçenekleri de mevcut. Video açıklamasındaki satış linkini ziyaret ederek sistemin işlemci özelleştirmelerine göz atabilirsiniz. Bilgisayarımızın anakartı Biostar markasının A620 MPE Pro modeli. AMD'nin yeni nesil AM5 soket yapısına sahip olan bu anakart tüm AMD Ryzen 7000 serisi işlemcileri destekliyor. AMD firması bu platforma en az 5 sene destek vereceğini de garantiliyor. Anakartımız BIOS güncellemeleriyle önümüzdeki 5 sene boyunca çıkacak AMD Ryzen işlemcileri de destekliyor olacak. Bu yüzden AM5 anakarta sahip bir sistem almak hem bugün yüksek performans elde etmek için hem de ileride yükseltme yapmak için çok mantıklı olacaktır. 6000 MHz'e kadar DDR5 RAM hızı destekleyen anakartın üzerinde 4 adet DDR5 RAM yuvası mevcut. Normalde micro ATX boyutlu anakartlarda 2 adet RAM yuvası görmeye alışık olduğum için bu anakartta 4 adet RAM yuvası görmek beni sevindirdi. Test ettiğim konfigürasyonda 2x16 GB 5600 MHz RAM olacak ama bu anakart 192 GB'a kadar RAM yükseltmesi yapmaya imkan tanıyor. Anakartın RAM hızı desteği BIOS güncellemeleriyle yükseltilebilir yapıda, yani ilerleyen zaman içerisinde bu anakartta 6000 MHz'den de hızlı DDR5 RAM'lerin kullanıldığını görebilirsiniz. Anakartımızın üzerinde bir adet PCI Express 4.0 x16 ekran kartı yuvası, 2 adet PCI Express 4.0 x1 genişleme yuvası, 1 adet PCI Express 3.0 x1 genişleme yuvası, 1 adet PCI Express Gen 4 M2 SSD yuvası ve 4 adet SATA 3 girişi bulunuyor. Bu anakartlar RTX 4060 gibi PCI Express 4 ile daha yüksek performans veren ekran kartlarını tam hızla kullanabileceksiniz. Ayrıca bu anakarta toplam 5 adet depolama birimini aynı anda bağlayabileceksiniz. Anakartın giriş çıkış paneline baktığımızda ise dahili GPU'lu işlemcilerde kullanmak için DisplayPort ve HDMI girişleri, BIOS Update butonu, klavye ve mouse bağlamak için bir adet PS2 yuvası, 2 adet USB 2.0 yuvası, 4 adet USB 3.2 Gen 1 tip A yuvası, 2.5 Gigabit Ethernet girişi ve 7.1 kanallı ses girişleri bulunuyor. Anakart hakkındaki genel yorumum son derece olumlu arkadaşlar. Biostar A620 MPE Pro adlı bu anakart hem Ryzen 7000 serisi tüm işlemcileri desteklemesi, hem VRM çipleri için pasif soğutucuyla gelmesi, hem de 4 adet yüksek hızlı DDR5 RAM yuvasına sahip olmasıyla fiyatına göre takdiri hak ediyor. Unutmadan belirteyim, bazı A620 anakartlarda işlemciyi manuel olarak overclock yapma imkanı olsa da bu anakartta bu destek mevcut değil. Eğer overclock yapma planınız varsa küçük bir fiyat farkıyla Biostar B650 MPE Pro anakartı tercih edebilirsiniz.
Bilgisayarımızın ekran kartı Inno3D markasının GeForce RTX 4060 Twin X2 modeli. Nvidia'nın GeForce RTX 4060 modeli 1080p oyunculuk için tasarlanmış, Ray Tracing yani gerçek zamanlı ışın izleme, DLSS 3.5 ve Frame Generation teknolojileriyle öne çıkan, şu anki piyasadaki tüm oyunları 1080p ultra grafiklerde rahatlıkla oynatabilen bir ekran kartı. 8 GB GDDR6 görüntü belleğine ve 128 bit bellek arayüz genişliğine sahip olan ekran kartının içerisinde 1830 MHz temel, 2460 MHz'e kadar boost frekansına çıkabilen 3072 adet CUDA çekirdeği bulunuyor. Ekran kartımızda gerçek zamanlı ışın izleme için 3. nesil Ray Tracing çekirdekleri, DLSS 3.5 ve Frame Generation teknolojilerini kullanmaya imkan tanıyan 4. nesil tensör çekirdekleri, 48 adet ROP ve 96 adet TMU birimi bulunuyor. 5 nanometre litografi ile üretilmiş olan bu ekran kartı bir adet 8 pin güç girişiyle çalışıyor. Ekran kartımız tam performansla kullanılırken 115 Watt civarında güç tüketiyor. Bu noktada RTX 4060'ın RTX 3060'a göre güç verimliliği ve performans açısından çok daha avantajlı olduğunu rahatlıkla söyleyebilirim. RTX 3060'ın benzer modeli daha düşük oyun performansını 170 Watt civarı güç tüketimiyle veriyordu. RTX 4060 ise 115 Watt güç tüketimiyle 200 Watt'lık RTX 3060 Ti'lara benzer performansı bizlere sunmayı başarıyor. Hatta bu ekran kartı Frame Generation teknolojisini destekleyen oyunlarda RTX 3060 Ti'ye da kesinlikle fark atıyor. Kartın eksisi olarak nitelendirebileceğim tek nokta 8 GB VRAM ile geliyor olması. Nvidia'nın RTX 3060'da 12 GB VRAM kullanırken bu kartta neden 8 GB'a düştüğünü anlamak zor. Ancak 1080p oyunculuk için tasarlanmış olan bu ekran kartında hiçbir oyunda VRAM darboğazıyla karşılaşmadım, onu da belirtmiş olayım. PCI Express 4.0 X8 ara birimiyle çalışan ekran kartında bir adet HDMI 2.1a ve 3 adet DisplayPort 1.4a yuvası bulunuyor. Yani bu ekran kartıyla 4 adet üst düzey monitöre aynı anda görüntü aktarabiliyorsunuz. Çift fanlı bir ekran kartı olan Inno3D GeForce RTX 4060 Twin X2'de özel tasarımlı 88 mm fanlar dikkat çekiyor. 0 desibel teknolojisine de sahip olan bu ekran kartı yük altında olmadığı anlarda fanları durdurarak sessiz bir çalışma ortamı sağlayabiliyor. Oyun testlerinde de görebileceğiniz üzere bu kart 70 derecenin üstüne çıkmadan çalışıyor. Kartın herhangi bir RGB ışıklandırması bulunmuyor. Bu kart gri ve siyah renklere sahip olan sade bir tasarımla geliyor. Kartın arka kısmında ise baskı devreyi koruyan ve soğutma işine yardımcı olan metal arka plaka dikkat çekiyor. Unutmadan hatırlatayım arkadaşlar, bu sistemin ekran kartını da özelleştirebiliyorsunuz. Eğer isterseniz bu sistemi RTX 4060 Ti ya da RTX 4070 ekran kartlarına yükselterek de satın alabilirsiniz. Bilgisayarımızda bellek olarak G-Skill Flare X5 2x16 GB 5600 MHz CL30 DDR5 RAM'ler bulunuyor. Çift kanal 32 GB 5600 MHz RAM sayesinde oyunlarda çok yüksek FPS değerleri elde edebiliyoruz. Sistemi test ederken oyunlarda daha yüksek akıcılık ve daha az takılma olduğunu rahatlıkla hissettim. Günümüzdeki üst düzey oyunlar artık 16 GB'dan fazla RAM tüketebiliyor. O yüzden 32 GB RAM yavaş yavaş gereklilik haline gelmeye başlıyor. Anakartımız 192 GB'a kadar RAM kapasitesi desteklediği için bilgisayarın RAM miktarını daha da yukarı taşıyabileceksiniz. Eğer isterseniz bu sistemi özelleştirerek 2x32 GB şeklinde 64 GB RAM ile de satın alabilirsiniz.
Bilgisayarımızda standart olarak gelen depolama birimi Crucial P3 500 GB 3D NAND NVMe Gen 3 M.2 SSD. Crucial firması bu SSD'nin 110 TBW veri yazma garantisine ve 3500'e 1900 MB bölü saniye okuma yazma hızlarına sahip olduğunu belirtmiş. Crystal Disk Mark'la yaptığım testte bu hız değerlerinin biraz üstüne bile çıkabildiğimizi gördüm. Benim yaptığım hız testinde bu SSD 3661 MB bölü saniye okuma ve 1939 MB bölü saniye yazma hızlarına ulaştı. Merak edenler için şunu da söyleyeyim, bu SSD'nin içerisinde DRAM yani ara bellek bulunmuyor. Gündelik kullanımda bunun eksikliği hissedilmiyor ama büyük boyutlu dosyaları bir yerden bir yere kopyala yapıştır yaparken hız düşüşleri görebilirsiniz. Bizlere 465 GB kullanılabilir alan sunan bu SSD'nin performansı bence genel olarak yeterli seviyede ama sunduğu depolama alanı artık yeterli değil. Benim tavsiyem bu bilgisayarı satın almayı düşünüyorsanız SSD yükseltmesini mutlaka yaparak satın alın. Anakartımız Gen 4 M.2 SSD desteğine sahip olduğu için hem daha yüksek kapasiteli hem de daha hızlı SSD'leri özelleştirme kısmında tercih edebilirsiniz. Geldik kasa tarafına. Bilgisayarımızın kasası Dark Flash markasının DK360 modeli. Tamamen mesh ön panele sahip olan bu kasada önde 2 adet 185 mm'lik devasa fanlar ve sıvı soğutma yüzünden üst kısmı alınmış bir adet 120 mm egzoz fan bulunuyor. Kasanın devasa ön fanları mesh panelinde yardımıyla çok iyi bir hava akışı sağlıyor. Kasadaki fanlar rainbow aydınlatmaya sahip, yani renkleri değiştirilemiyor. Kasamız genel olarak şık ve modern bir görünümü bizlere sunmayı başarıyor. Kasanın yan paneli temperli camdan üretilmiş ve iki tane parmak vida ile kolayca açılabiliyor. Dark Flash DK350 fiyat performans odaklı bir kasa olmasına rağmen yan panelin temperli camdan üretilmiş olması bence sevindirici. Kasamız fan ve sıvı soğutma montajı konusunda zengin imkanlar sunuyor. Bu kasanın ön kısmına 3 adet 120 ya da 140 mm fan, üst kısmına 2 adet 120 ya da 140 mm fan, egzoz tarafına ise 1 adet 120 mm fan takabiliyorsunuz. Sıvı soğutma montajında ise egzoz tarafına 120 mm, üst kısma 240 mm, ön kısma ise 360 mm'ye kadar sıvı soğutma radyatörü takılabiliyor. Kasanın üst kısmında mıknatıslı bir toz filtresi de hemen dikkat çekiyor. Bu filtre sayesinde hem bilgisayarınız fazla toz almıyor hem de temizlik işleri daha kolay hale getirilebiliyor. Kasanın üst sağ tarafına konumlandırılmış olan kontrol panelinde güç tuşu, bildirim ledleri, led tuşu, bir adet USB 3, 2 adet USB 2 yuvası ve combo jack girişi bulunuyor. LED tuşunu kullanarak kasanın LED aydınlatmasını açıp kapatabiliyorsunuz. Kasanın iç kısmına baktığımızda ise yeterli bir iç hacim olduğunu rahatlıkla söyleyebilirim. Dark Flash DK360'a 160 mm yükseklikte kule tipi işlemci soğutucu ve 350 mm uzunlukta ekran kartları takılabiliyor. Kasanın içerisinde alt kısımda ise güç kaynağının ve depolama yuvalarının gizlenmiş yapıda olduğunu görüyoruz. Bu kasaya 2 adet 2.5 inç ya da 2 adet 3.5 inç depolama birimlerini takabiliyorsunuz. Dark Flash DK360 bence hem güzel görünen hem iyi hava akışı sağlayan hem de bolca özelleştirme imkanı sunan başarılı bir kasa olmuş. Unutmadan belirteyim, bu sistemin özelleştirmelerinde farklı kasa seçenekleri de sizleri bekliyor olacak.
Güç kaynağına baktığımızda ise AIGO markasının GP650 kod adlı 650 Watt 80 Plus Bronze sertifikalı güç kaynağını görüyoruz. Bugüne kadar birçok Game Garaj sisteminde test etme fırsatını buldum. Bu güç kaynağı 12 volt kanalı üzerinden 556 Watt'a kadar güç aktarımı gerçekleştirebiliyor. Bilgisayarımızda bulunan RTX 4060 ekran kartı 115 Watt civarında, Ryzen 5 7500F işlemci ise 70 Watt civarında güç çektiği için bu güç kaynağı bu sistemde zorlanmadan çalışacak. Şimdi geldik bilgisayarımızın oyun ve sıcaklık testlerine. Toplam 11 oyunla yaptığım FPS testleri esnasında Windows 11 Pro 22H2 sürümüydü. Bilgisayarda Nvidia GeForce Game Ready 537.13 sürücüsü kuruluydu. Odamın sıcaklığı 28 derece civarındaydı ve bilgisayarın kasa kapağı kapalı durumdaydı. Şimdi sözü daha fazla uzatmadan oyun testlerine geçelim. Ardından Cihaz TV'nin yorumuyla yeniden karşınızda olacağım. Görüşmek üzere.
Verdiğim tüm bilgilerin ardından geldik sonuca, yani Cihaz TV'nin yorumuna. Game Garaj Hero 5A RTX 4000 kod adlı bu sistem AMD'nin yeni nesil AM5 platformuna geçiş yapmak ve RTX 4000 serisi ekran kartlı sistem satın almak isteyenler için gayet iyi bir seçenek olmuş. Bu sistem 1080p çözünürlükte bütün oyunları ultra grafiklerde rahatlıkla oynatabiliyor. Özellikle DLSS ve Frame Generation teknolojilerini destekleyen oyunlarda muazzam yüksek FPS değerlerine ulaşılabiliyor. Sistemdeki AMD Ryzen 5 7500F işlemci RTX 4060'ı beslemeye yetiyor ve hiç darboğaz oluşmuyor. Bence bu işlemci bir tık yukarıdaki ekran kartlarında rahatlıkla besleyecektir. Yani RTX 4060 Ti ya da RTX 4070'e de bu işlemciyi kullanabilirsiniz. Bilgisayarda bulunan 2x16 GB'lık 5600 MHz DDR5 RAM'lerinde yardımıyla oyunlarda çok yüksek bir akıcılık hissi yaşıyorsunuz. AMD Ryzen 5 7500F ayrıca render işlerinde de çok yüksek performans vaat ediyor. AMD'nin AM5 platformuna 5 yıl destek verme garantisi olduğunu da tekrar hatırlatmak istiyorum. Bu bilgisayarı alanlar uzun yıllar boyunca işlemci, RAM, SSD ve ekran kartı yükseltmesi yaparak yollarına devam edebilirler. Eğer bu bilgisayar ilginizi çektiyse videonun altındaki satış linkine göz atabilirsiniz arkadaşlar. Sistemi olduğu gibi ya da özelleştirerek satın alabiliyorsunuz. Bu şekilde de videomuzun sonuna gelmiş bulunuyoruz. Videomu buraya kadar sabırla izleyen herkese çok teşekkür ederim. Eğer videomu beğendiyseniz videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, mutlu kalın.